Herkese merhabalar. Cuma gününden. Şimdi pazar var bizim burada. Böyle çok yakın da değil ama çok uzak da değil. Yürüme mesafesinde. Kıyafet pazarı. Kıyafetler. Sonra işte mutfak gereçleri. O tarz şeyler böyle. Sosyete pazarıymış adı da. Oraya gidiyoruz beraber. Şu çiçekler de zakkuma benziyor. Pembe pembe. Sanki zakkum gibi. Çok güzel, bakar mısınız? İki renkli pembe var burada. Böyle bir yolumuz var. Bu pazara benim üçüncü gidişim. Bizim buradaki pazara. Yani aslında böyle birkaç seneden beri var. Bir ara kapatılmıştı. Sonra tekrar açıldı. Şurası şöyle yeşillik alanı. Tekrar açıldı. İşte gittim. Şeyler çok güzeldi. Böyle tülbentten pantolonlar yapmışlar yazlık. Böyle o kadar hafif ki giydiğiniz zaman çok rahat. Almıştım hatta. Şimdi de bir şöyle bakmak istiyorum. Yeni şeyler var mı? Farklı şeyler var mı? Bir bakalım. Şapka bakabilirim mesela. İnternetten baktım şapkalara da. Böyle takmak gerek ya şapkaları. Çirkin de durabiliyor bazen. Şurada da Sheraton Otel. Otelin zaten hemen dibinde. Bakalım. Siz beğenecek misiniz? Şu ileride bir yerde. Dediğim gibi şey yani arabayla da gelmek problem olabiliyor. Çok yoğun oluyor. Gördüğünüz gibi zaten hiç park edecek yer yok. Şu karşı taraflarda da öyle. Ya paralı otopark var. Boşsa şansınıza. Ya da buralardan boş Böyle park yeri yakalarsanız. Ama genelde olmuyor yani. En güzel yakınsa yürüyerek gideceksiniz. Yoksa toplu taşımayla geleceksiniz. Şurası, şu okul. Çocuklarım burada benim ortaokulu okumuştu. Güzel bir okuldu. Çok güzeldi. Batı Ataşehir'de böyle hafif gezmiş de oluyorsunuz. Tabii bu aşağı kısımları biraz. Şey de var şurada. Şöyle bir mekan var, göstereceğim şimdi. Şöyle bir mekan var mesela. Davet, nişan, söz, doğum günü, böyle o özel günlerde yemek falan, böyle küçük çaplı. Çünkü büyük bir salon değil. Mesela isteme yapacaksınız. Kız isteme. Evde yapmazsınız da burada yaparsınız. Söz, nişanı. Öyle yani. Öyle de bir davet yeri var. Bakın hiç yer yok. Boş. Şu karşı taraf Barbaros Mahallesi. Orası da yıkılacak. Yenilenecek. Kentsel dönüşüm olacak. Orası da. Ama o mesela tepeye çıktığınız zaman yukarıdaki işte evleri falan görüyorsunuz. Oradan ta Avrupa yakası görünüyordu mesela. Sarayburnu tarafları falan. Çünkü yüksekte kalıyor. Pazara az kaldı. Pazara az kaldı. Şurası otopark, pazarın otoparkı. Ücretli. İstanbul'da hava bayağı sıcak ama. Saat 4 falan geçiyor hatta 4'ü. Ama sıcak.
Kadınlar pazarı seviyorlar ya. Hani ben çok gelmesem de ama genelde kadınlar severler pazarı. İşte burası. Şöyle. Şu pazarın yanında da karakol var. Bu eskiden polis merkezi. Eskiden Örnek Mahallesi'ndeydi. Buraya taşındı. Neyse pazarımıza girelim.
Abla bayram sonrası bizim esnafların çoğu tatile gitti.
Ha,
Biz de sabaha gidelim ya.
toplamaya başlamışlar herhalde. Sanki gitgide azalmış. Böyle daha önce hele ilk gelmemde falan bayağı kalabalıktı pazar. Yani çok tezgah vardı. Sanki çok azalmış. Ya öğleden sonra kaldırıyorlar ya da buradakiler pazara gelmiyor. Azalmış tezgahlar. Çok azalmış.
Abi sen benden kabul etse ben kabul ederim. Tezgah mı?
Bomboş. Şok. Vallahi şok. Toplanıyor pazarcılar da katlıyorlar. Şurada çarşaf nevresim falan var. Çantalar var. Tişörtler var. Şaka gibi. <laughs> Tişörtler. Yazlık elbiseler. Merhaba. Fırın temizleyicisi ne kadar?
320.
Fırın temizleyicileri çok güzeldi yalnız. Hayırlı işler. Çamaşırcı.
Toplanıyor. Ya geçe kaldık ya da az kurulmuştu yine. Tişörtler.
Sen kaç lira? Şey, abi yani bir şuraya var abi. Kremi var.
Sence alır mı oradaki mavi tişört?
Bunlar da çok rahat. Baktın mı sen?
Ne kadar bunlar?
Onlar abla 300 lira.
Şöyle. Eşofman altları.
Ha, ondan bir Ama kalıbı rahat abla. Bir bak istersen sen hoşuna gidersin. Lastikli ya, sıkıntı olmaz yani. Bence rahat giyersin. Evet.
Şunların markası neymiş? Erkek yazlık pantolonları. Ne güzel keten incecik. Beyaz. Kalın penye. Şunun markası. Ha, bir de burada genelde şeyde satıyorlar. Markalardan da getiriyorlardı. Neymiş? Markalardan da getiriyorlardı. Böyle gömlekler. Belirli şeyden sonra şey de giyemiyor insan ya. Naylon. İçinde naylon olan şeyleri giyemiyoruz. Böyle pamuk olacak %100.
Evet. Öyle yelekler var. Bu sene yelek çok moda, çok giyiyorlar kadınlar. Pazarcılar da pazarı topluyor. Şuralara bakın, bomboş şu taraflar. Ben bir kere geldiğimde doluydu. Hepsi toparlanıyorlar.
Topladım da şimdi işe almasın diye.
Yani yeri nasılmış? İyi gibi görünüyor. Ama tabii bunlar hep replika. Sahte. Burada pijama altları. Mayolar. Şurası da pazarın kafesi. Gözleme falan yapıyorlar. Ama hepsi toplanıyor.
Şeyleri kardela falan getireceğim. Orada ölçüye göre verip sipariş verip şey yap.
Hazır tüller.
Önümüzdeki hafta bir fuar olayımız var. Balıkesir'de olacağız. Yokuz önümüzdeki hafta. Ondan sonraki hafta dediğimiz konsepte burada olacağız.
Hazır tüller değil mi bunlar?
Evet abi.
Ne kadar? Mesela 3 metre
Ölçüsüne, tülüne göre değil. 3 metre şey mi, petek üstü mü düşünüyorsun?
petek yok, yere kadar.
Uzun olanlar. Tülüne göre değişiyor şimdi beğendiğiniz şey.
Düz düz. Dümdüz.
Yani
3 metrelik olanlar şu an şöyle söyleyeyim, 700 lira civarlarında filan.
Aha.
oradan başlıyor yukarıya doğru devam ediyor.
Tamam. Anladım. Hayırlı işler.
Ay sonuna doğru az önce bayana da söyledim.
Ha.
Tülleri kartela olarak, top olarak tülleri falan getireceğiz. Ölçünüzü tam olarak getirip beğendiğiniz tülden dikip bir hafta sonra size teslim edecek şekilde.
Şeyde de öyleydi. Salı pazarında, cuma pazarında da öyleydi.
Salı pazarında önceden öyleydi de şimdi hep bizim şimdi kendi mağazamız var.
Eskiden öyleydi, bilmiyorum şimdi.
Ben normalde mağazacıyım.
Evet.
Ben mağaza konseptini buraya uygulamaya çalışıyorum. Gittiğim her tarafa da aynı şekilde. Ha, bazı arkadaşlar var. Top sonu kumaşlarımız dediğimiz, tüller dediğimiz böyle kalan çer çöplerden yapıyorlar.
Hı hı.
Uygun yapıyorlar güya ama alanlar çok memnun kalmıyor. Ben hem kartele olarak çalıştığım mağazanın, firmaların ürünlerini getireceğim. Hem o şekilde beğenerek sipariş verip bir hafta sonra teslimini alabileceksiniz. Yani mağaza konseptini buraya uygulamaya çalışıyoruz inşallah.
İyi, hadi bakalım, hayırlı olsun. Teşekkür ederim. Şuraya da bir bakacağım. Evet. Burada bir tane pantoloncu abi var. Böyle şey keten gibi. Daha önce de buradan almıştım. Böyle günlük giyiyorsunuz. Çok da şık. Hatta bizim gelin de almıştı. 3 tane. Şimdi bir tane daha böyle alacağım. Mesela kapıya bacaya çıktığınız zaman giyiyorsunuz. Pantolon. Çok rahat. O dar dar kot pantolonları giymiyoruz. Yazın böyle keten pantolonlar kullanıyoruz. İki rengini aldım böyle. Sütlü kahve gibi. Bir de lacivert. Böyle çok güzel. Fiyatını da söyleyeceğim size birazdan. Ne kadar efendim fiyatı?
500 lira tanesi çiftli.
Tanesi 500 liraymış bunların. Evet. Aldık günlük kullanım için iki tane. Ve pazardan artık çıkacağım. Böyle artık ama azalmış tezgahlar. Dediğim gibi ilk şeyi yok. Yani geri çıkıyoruz. Pazar maceramız kısa sürdü. Bitti. Yani.
Bu şeyleri Kadıköy'de bir mağazada görmüştüm. Pantolonları, günlük pantolonları. Orada mesela çok pahalıydı. Ama aynı, tamamen aynı. Yani işte mağazalar tabii yüksek kiralar ödüyorlar. Kadıköy gibi bir yerde mağaza kirası. Pazarcı sadece tezgah parası ödüyor sonuçta. Başka yerde de çok sosyete pazarları var herhalde de. Bu benim üçüncü gelişimdi. Daha önceden geldiğimde de böyle iki tane yine günlük almıştım. Ha bir daha şimdi gelir miyim valla bilmiyorum. Çünkü gitgide tezgahlar azalıyor. Yani şey yok buraya, talep yok. Buradaki insanlar demek ki gelmiyor çok fazla. Yakında durur mu, kapanır mı bilmiyorum yani. Böyle arkadaşlar. Pazar vlogumuz bitti. Okullar da dağılıyor, iş yerleri dağılıyor, servisler. Belki bir de market yaparım. Oradan da eve geçerim artık. Sizler de pazara gidiyor musunuz? Pazarı seviyor musunuz? Pazar alışverişleri yapıyor musunuz? Bizim burada tek sıkıntımız taze sebze. Mesela bizim burada az önce gösterdiğim pazarda yarın da cumartesi günleri de sebze pazarı kuruluyormuş. Ona gelmedim. Fakat gelen komşularım olmuş. Yani 2-3 tane tezgah varmış. O da çok talep görmüyor. Dolayısıyla şey yok bizim burada. Marketlerde işte ne kadar sebze bulursak o. Birkaç tane marketimiz var. Mesela annemlerin oraya gidiyorum. Orada mesela bütün işte marketlerinde böyle hatta kapısının önüne böyle tezgah da koyuyor büyük marketlerde. O çeşit çeşit sebze, meyve. Ama mesela hele bayramda burada doğru düzgün hiç sebze yoktu. Bulamadım yani. Dolapta varsa onu kullanıyorsun ya da dondurulmuş olarak alıyorsun. Canımız sağ olsun. Bir şekilde buluyorsun yani de. Ama tabii bir mahalle gibi değil burası.
Böyle arkadaşlar. Markete gidersem çekerim yine. Şu minibüsleri hatırlayan vardır muhakkak. 80'lerin minibüsü. Bol arabeksli. Böyle tıklım tıkış. Bakın eski bir minibüs. Nostalji size. Evet, markete uğrayacağım. Bize en yakın olana uğrayacağım. Bir iki şey alacağım. Evet, şurası bizim giriş. Şurası da market. En yakın market. Öyle çok büyük market değil bize yakın olan. Küçük bir market. Bu da ıhlamur ağacı. Ihlamur ne kadar pahalı, ne kadar pahalı bakar mısınız? Dolu ve yerlere bakın. Ihlamurlara bakın yerlerde. Sapsarı altın gibi. Altından geçince mis kokulu. Bakın. Ki yani almaya kalktığın zaman ıhlamur hiç de ucuz değildir kışın. Böyle. Markette çekmeyeyim. Reklam falan oluyor ya. Öyle diyorlar çünkü. Benden bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Mutlu, sağlıklı, huzurlu kalın. Hepinize iyi günler diliyorum. Güzel günleriniz olsun. İyi akşamlar.